Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat,
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final heyecanıyla sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe evinde Sivasspor'u ağırlıyor. İlk maç biliyorsunuz sıfır sıfırlık beraberlikle sonuçlanmıştı. Bugün iki takım finale kalma mücadelesi verecekler. Fenerbahçe ve Sivas, Sivasspor birazdan kozlarını paylaşacak. Evet, babamla başlayalım. Fenerbahçe Sivasspor finale kim kalır?
yani bunun için arif olmaya gerek yok. Büyük ihtimalle, yani çok büyük ihtimalle Fenerbahçe acımaz Sivas'a. Bu seneyi de bir kupayla kazanır. Benim tahminlerim bu maç zaten Fenerbahçe'nin kazanacağı yönünde. Ama ve lakin herkesin tahmin ettiği Ankara Gücü
Başakşehir.
İstanbul Başakşehir maçının favorisi kimse artık herkes onu merak etsin. Fenerbahçe bu işi bitirir.
Turu geçer diyorsun.
Geçer, rahat geçer.
Skor?
Farklı yener ya. Yani ben Sivas'ın ilk maçta dayandı ama Fenerbahçe'de çok asılmamıştı o maça. İkinci maçta ben iki farklı, üç farklı, dört farklı bir skor bekliyorum. Fenerbahçe böyle maçları kazanmak zorunda ve kazanacaktır.
Evet. Fenerbahçe kendini artık e, tamamen kupaya adamış bence.
Aynen.
Bu maçı kazanmak zorundalar. Ellerinde olan bir şey. Diğer türlü lig şampiyonluğu ellerinde değil.
Ellerinde değil işte, en kötüsü de o.
Evet.
Elinde yok.
Bunu bunu bırakmazlar diye düşünüyorum. Benim de skor tahminim farklı bir galibiyet.
Rakip puan kaybedecek.
Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu arada halen daha kanalımıza abone olmayan varsa bu kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu videoya yorum ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bekliyoruz. Bak, abonelik, abonelik bekliyorum.
Hepinizden abone olmanızı bekliyoruz. Maça geçiyoruz. Batshuayi bomboş kaleciye geçti.
Vay.
Batshuayi. Ali Şaşal'dan güzel bir kurtarış. Batshuayi kaleciyi geçti.
Herkesi geçti ya.
Kaleciyi geçti ama sonrasında kaleciyi geçemedi bu kez.
Şuraya bak.
Offside yok. Çok iyi yerden çıktı.
Çok iyi yerden çıktı.
Pas mükemmel.
Kaleciyi geçti. Geç kaldı.
Kontrol iyi. Sanki başta bıraksa Valencia'ya daha iyi bir pozisyon alabilir.
Balen tabii vakit kazanır. En az iki saniye önce o arada da kaleci yerinde olmazdı.
O vururdu. Kaleci dönemeden bu gol kaçtı.
Ya.
Sivas bu arada tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak.
Ha bunu da gol yapar.
Direkt kaleye! İrfan Can.
Oo! İrfan Can neler yapıyor İrfan. Hiç de sevmezdim bu kaleciyi, biliyor musun?
İyi bir vuruş.
İyi bir kurtarış. Yemin ediyorum çok zor bir kurtarış ya.
Yani çok evet.
Çok zor bir adım, önde yakalanmış, geri adım atıp uçtu yani böyle.
Sert de bir top. İyi yere gitti top ama İrfan Can çıkarttı.
Dersin nereden baksan var ya. Bir an Uğurcan zannettim ya. Onu başka kim yapabilir ya? Oğlum Samet'ten uzak durun lan.
Tükürür mükürür.
<laughs>
Batshuayi burada karşı karşıya.
Gol mü?
Gol değil lan.
Gol mü? Ya bu var ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Hays. <laughs> Ulan oğlum mal mısın lan sen?
Ben de kendimden şüphe ettim ya.
Ha, ha, ha. Türkiye'de sığır yokmuş, ithal edilecekmiş ya. Türkiye'de sığır olmaz mı ya?
Ya bu adamlar maç anlatıyor.
Vallahi billahi ya.
Bu arada Ferdi karşı karşıya kale çıkarttı. Neler oluyor? Neler oluyor? Ferdi Rovaşata. Ferdi.
Oo.
Ferdi.
Adam maçı banttan mı izliyor yoksa?
Bu anlamadı. Golü şimdi mi söyledi?
Sal. Aynen. Bak adam maçı banttan anlatıyor herhalde.
Ama şu otuz saniye neydi ya?
Tamam mı? otuz saniye geç.
Şu son otuz saniye neydi böyle? Batshuayi gol attı. <laughs> Ondan sonra gol değilmiş. Devamında Ferdi karşı karşıya kaçırdı. Bir daha izleyelim golü. Arda attığı müthiş pas. Müthiş verkaçlar.
Abi oradan geliyor, ediyor. Şu Ferdi'ye bak.
Abi vuruş da çok güzel abi. Vuruş çok iyi.
Sivas de defansı ne yapıyor orada?
Ferdi'nin hareketleri. Şunu kaçırdı ama sonrasında
Bak bak ne kadar rahat. Ferdi'ye bak bak bak.
güzel gol.
Çok güzel gol.
Ferdi'nin estetik vuruşu Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi ama Arda'nın
Oflu Ferdi. Oflu Ferdi Kadıoğlu golü attı.
ya şurada bir daha izlemek istiyorum bunu. Burada gol diye bağırdı e, spiker. Yani çok enteresanlık bir şey yok. Kaleciden direkt gitti top.
Tarım Bakanı Kurban Bayramı öncesi ülkemizde sığır azlığı yüzünden ithalat emri vermiş. Ama aranırsa gerçekten ülkemizde bol miktarda sığır olduğu <laughs> anlaşılır yani.
Maalesef, maalesef. Evet, Fenerbahçe bir sıfır öne geçti arkadaşlar. Bomboş, hızlı çıktı.
Sivas dağıldı ya.
Savunmada boşluklar var. Güzel hareket.
Oo.
Bomboş, bomboş, bomboş.
Batshuayi öyle bırakılır mı ya? Allah aşkına ya. Ya <laughs> hareketi gördün mü? Yani Batshuayi öyle bırakılır mı ya? Ha?
Fenerbahçe kilidi kırdı arkadaşlar. Sivasspor karşısında. iki oldu artık.
Bak. Üç tane şey viral olmuştur bu ülkede. Birisi Zokora'nın tekmesi, birisi Kolman'ın bandanası, birisi de Jesus'un sakızı.
Doğru. <laughs> Doğru.
<laughs>
Bu arada şu çalan müziği gerçekten artık duymaya tahammülüm kalmadı. Geçen hafta bol bol duydum maçta. <laughs> Yani var ya, duydukça aklıma kötü şeyler geliyor ya.
Kulaklarına baskı yaptık.
Batshuayi güzel bir vuruş.
Çok güzel.
Batshuayi'den temiz, temiz vuruş.
Golcü vuruşu.
Yani ayak içiyle güzel bir vuruş yaptı.
Aferin. Aferin Batshuayi. Aferin.
elli sekizde Fenerbahçe artık finale doğru gidiyor arkadaşlar. Skor iki sıfır. Gol. Oo!
Paralel gitti kale sahasına.
Bu sefer de spikerlik yapma ya.
Bu sefer ben, bu sefer ben yanıldım.
Gol oldu bu arada. Biraz geçiriyor gibi.
Valencia, Arda bu arada çok şık.
Devam etti. Arda vurdu, görmedi, fark etmedi de o.
Boş kale atamaz.
Bekledi Valencia'nın vuruşu.
Valencia boş kale atamaz.
Direğe çarptı.
Ne oldu? Kafasını çarpmış.
Sonra bir yere vurdu ama.
Kafasını direğe çarptı herhalde.
Bir daha bakalım.
Arka direğe Arao. Valencia dokundu, kötü çarptı.
Yo, belini çarpmış.
Vücudunu çarptı.
Belini çarpmış.
Biliyorsun Luan Peres'e Rennes maçında
Yani çok önemli bir şey değil.
Ama sert ya sonuçta.
sakatlanmıştı. İtiraz etti. Batshuayi geliyor şimdi. Goutas Batshuayi bir kez daha yerden.
Joshua.
Ya Fenerbahçe atağa kalkmış.
Joshua King.
Bıraktı Joshua.
Tekrar gösteriyoruz.
üç, üçe iki çıkmış.
Böyle buldu golü.
Gol pozisyonuna gidiyor. Adamlar orada muhabbet ediyorlar ya.
Ve tekrar gösteriliyor.
Yani bu kadar olmaz ya. Yani Fenerbahçe bu ülkemizin güzide bir büyük takımıdır. Yani biraz saygıyı hak ediyor ya. Yayıncı kuruluş lütfen bunlara dikkat etsin ya.
İşler yaptı.
Bu arada yani gerçekten çok kötü bir yayıncı kuruluşumuz var bu konuda.
Goldeki servisler olağanüstüydü.
Ee, offside var mı yok mu bu arada?
Doğru pozisyon alma, yer
Tartışılır.
Yok, geri girdi son anda.
tutma, onlar çok önemli ama şunu
Son anda sanki geri girmiş.
Bak şu pozisyona bak.
da söylemek lazım. Sivasspor
Adam top almış.
Sivaslılara bak, Sivaslılara.
özellikle bir sıfırdan
Hayır.
beş kişi.
sonra oyun planını bozması da
Böyle bir şey olmaz.
Evet, Fenerbahçe artık finalde arkadaşlar.
Fenerbahçe
Ne
geldi.
Durum üç sıfır oldu.
dediysek o. Ne dediysek o.
Vuruştu.
üç olur dedik.
Dar alanda yapılan paslar
üç oldu.
Fenerbahçe yarın rakibini bekleyecek.
etkisiz hale getirdi savunması.
Skor üç sıfır. Kadıköy'de maç sona erdi arkadaşlar. Fenerbahçe üç, Sivasspor sıfır. Fenerbahçe finalde, Türkiye Kupası'nda finale çıkan ekip Fenerbahçe oldu. Rahat bir galibiyet.
Çok.
Beklendiği üzere.
Ha, ilk yarı tabii golü atamayınca acaba mı insanın aklına geldi ama aynen.
Ama hiç uzamadı o. kırk altıda hemen. Çok ilginç bir gol. Ee, Fenerbahçe üç sıfır kazandı arkadaşlar. Türkiye Kupası içinde artık en büyük favori. Finalde şu anda Fenerbahçe. Türkiye Kupası'nı alma ihtimali çok yüksek gözüküyor.
Ben ben aynen. Yani ben Fenerbahçe'nin bu işi bitireceğini inanıyorum. Yani öngörülerim ölçüsünde Fenerbahçe bunu bu saatten sonra bırakmaz. Ayağına gelen bu fırsatı tepmez. Kupayı da alır yani.
Evet, videonun da yavaştan.
Burada son bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Arda'yı ve Ferdi'yi gözlerinden öpüyorum. Gerçekten değerlerine değer katıyorlar. Allah selametlerini versin. İkisinden de Türk futbolu adına çok şey bekliyorum. Allah selametinizi versin uşaklar.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bu kanala abone olmayan arkadaşları aşağıdaki abone ol butonuna tıklamaya, bu videoyu beğenip yorum yapmaya davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.